Merhaba arkadaşlar. Merhaba Roza Hocam.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Biz hala şu merhaba olayını bulamadık bir türlü. Şimdi arkadaşlar, hocam iyiyim sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam, çok incesiniz.
Teşekkürler hocam. Biraz <laughs> yapmıyorum o espriyi artık. Şimdi arkadaşlar mat bir konusunda olasılık. Hocam iki tane soru geliyor. Net iki soru.
Varmış.
Ve e, konumuzu birazcık anlatacağız. Karışık bir konu değildir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Zaten bakın hocam olasılık, Başak kızımız ne yapmış hemen? Bir zar çizmiş. Çünkü genelde sorular zarla ya da parayla ilgili geliyor. Şimdi olasılığın bir tanımını yapalım. İhtimal diyebilir miyiz hocam olasılığa?
Deriz. Türkçe karşılığı ihtimal olarak da çevirebiliriz.
İhtimal, olasılık. <clears throat> Bugün mesela bu konuyu anlatma olasılığımız
Yüzde yüz.
değildir hocam. yüzde ellidir. Eren şu anda yönetmen der ki elektrik gitti anlatamıyoruz şeklinde. Ya anlatma vardır ya da anlatmama vardır. İki farklı durum vardır. Şimdi tanıma bir bakalım arkadaşlar. Bir olayın gerçekleşme yüzdesine denir. O zaman şunu diyebilir miyiz? Olasılık bir nevi yüzdedir. Sonucu önceden kesin olarak bilinmeyen olgular ile ilgili veri toplama sürecine deney, elde edilen sonuçların her birine çıktı denir. Çıktıların her birine örnek nokta, bu örnek noktaların hepsine olan kümeye de örnek uzay. Burada virgül yok. Örnek uzay yani evrensel küme denir. Karmaşık bir şey.
Hocam örnekle daha iyi anlarız değil mi bunu?
Burada şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Olasılıkta bizden bir istenen var hocam. Bir de olma ihtimalinin hepsi var. Yani kısaca evrensel küme ya da örnek uzay dediğimiz olay nedir biliyor musunuz? Mesela şöyle bir örnek versem. Bir zarın havaya atıldığında üzerine düşecek yani görünen sayı ne olabilir? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini altı diyoruz. Birazdan örneklerle vereceğiz. Buna biz evrensel küme diyoruz. Bir de bizim istediğimiz var. Yani çıktı diyoruz biz buna. Bu istediğimiz sonuçlara da çıktı ya da kısaca istenen olarak kullanabiliriz. Şimdi
E ile büyük E ile mi gösteriliyor?
evet, ondan bahsetmedik. Teşekkürler hocam. Evrensel küme arkadaşlar büyük E ile gösterilir. Sakın şununla karıştırmayalım. Bu neydi? Kümelerde eleman olarak alıyorduk. Büyük E olursa evrensel kümeye verir. Hemen bir bakalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Örnek uzay. Bir zarın atılmasıyla oluşan çıktılar. Yani örnek uzay ne olabilir? Hocam zarı attığımız zaman gelen ne olabilir? bir sayısı, iki sayısı, üç.
Bir.
Küçük mü yazıyorum, büyük mü? dört.
Birazcık daha büyütebiliriz.
Giderek büyüyoruz. beş, altı.
Şu an tam oldu.
Arkadaşlar toplam bir zarın atılmasıyla oluşan toplam altı tane sayımız vardır. Bunlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Peki bir paranın atılmasıyla oluşan çıktılar yani örnek uzayımız nedir dediğimiz zaman hocam parayı attığımız zaman ne gelebilir?
Ya yazı,
Yazı, buna Y diyelim. Bir de tura.
tura. Dik geliyor bazen hocam.
O hocam sadece filmlerde oluyor. Başka türlü olmuyor.
Olmuyor mu?
Hı hı. Ya da hileli par. Para.
Hmm.
Par diyorum. Hileli para. O zaman arkadaşlar zar denilince toplam örnek uzayımız altı adettir. Ki kümelerde görmüştük hocam. Nereye veriyorduk biz bunu? S, E eşittir altı tane. Para ise S, E, S eşittir iki tane. Öncelikle bizim neyi bulmamız gerekiyormuş hocam? Evrensel küme, yani örnek uzayı. Yani Türkçesi bütün çıktılar. Hemen bir bakalım.
Gönderelim lütfen.
Şimdi iki madeni paranın örnek uzayı nedir? Hocam iki madeni parada. Şimdi şöyle bir düşünelim. Yazı gelebilir birincisi, doğru mu?
Doğru hocam.
Yanında hatta şöyle virgül koymadan ikincisi tura gelebilir. Şöyle şuraya yazalım. Birincisi yazı geldi hocam. İkincisi tura geldi. Belki paranın ilki tura gelip ikincisi yazı gelebilir.
İhtimal dahilinde.
Belki ikisi de yazı gelebilir.
Evet.
Belki ikisi de tura gelebilir.
Bu şekilde iddiaya bile girebiliyoruz hocam, biliyorsunuz değil mi?
Hocam matematikçiler şey yapmaz. Kolay kolay <laughs> şey yapmazlar. Hemen bakalım peki şuraya. Toplam kaç tane var Roza hocam?
Dört.
Dört tane. İki madeni paranın dört. Peki bir madeni paranın kaç bulmuştuk biz? İki tane. Ya yazı ya tura. Şimdi arkadaşlar bir tane paranın örnek uzayı iki iken iki madeni paranın örnek uzayı dört oluyor.
Evet.
Üç madeni paranın örnek uzayı yazı yazı yazı, yazı tura yazı. Bu şekilde sıraladığımız zaman toplam sekiz tane oluyor. Bu bize neyi hatırlatıyor hocam? Kümelerde. Alt kümeyi hatırlatıyor. Daha da basit verelim. Daha da basit verelim. Bir paranın ya da bir olayın, notumuzu hemen şurada bakalım hocam.
Bakalım.
Birden fazla olayın örnek uzayını bulmak için eleman sayılarını çarparız. Kaç tane madeni para vardı burada?
İki.
İki. Bir tanesinin örnek uzayı kaç hocam? iki.
İki.
İki madeni paranın iki kere iki dört.
Dört.
Peki üç madeni paranın iki, iki, iki.
İki. Üç dememek için zor tuttum kendimi.
Biz yine üçü kullanıyoruz. üç tane madeni para, toplam sekiz tane örnek uzayı var. O zaman hocam iki zarın örnek uzayı nedir diye sorduğumuz zaman zar, dikkat edelim. Birinci zarın örnek uzayı kaçtı? Zarda kaç tane sayı var hocam? Toplam altı tane.
Zarda altı tane.
İkincisinin de altı tane. O zaman örnek uzayımız ne oluyormuş?
Otuz altı.
otuz altı. Yani kısaca şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Verilen bir olayın örnek uzayını arıyorsanız örnek uzayları birden fazla ise çarpıyoruz sadece. Bu kadar. Farklı bir şey yok. Hemen bakalım. <clears throat> Evet, bir sürü şey geldi. <clears throat> Dikkat ederseniz arkadaşlar burada daha olasılığa bir giriş yapmadık hocam. Sadece örnek uzayları buluyoruz. Bir zarın atılmasıyla üste gelen sayının tek olma Nelerdir hocam? Çıktıları. Zarda tek olan kimler?
bir, üç, beş,
bir, üç, üç. üçü keşke büyük yazsaydık, beş. O zaman kaç taneymiş hocam toplam?
üç.
üç tane yapmış. Bunu büyük yazalım. Peki en çok iki olması,
iki olması derken hocam?
yani en çok iki. Yine aynı örneğimiz hocam. Bir zarın atılmasıyla elim hep böyle oluyor. Üste gelen, üste gelen kısımda görünen sayı ama en çok iki olacak. En çok derken
İşte hani iki, ikinin katları dahil mi buna mesela?
hayır, en çok iki.
Sadece iki.
En çok ne demekti arkadaşlar? En çok deyince altları alacağız. Yani iki olabilir,
Hmm. bir olabilir mi?
bir olabilir. Başka şansımız var mı hocam?
Zarda sıfır yok zaten.
Sıfır olmadığı için toplam kaç tane?
iki.
iki tane. Peki sekiz olması?
Mümkün değil.
Çünkü zarda sekiz yok. O yüzden de bu ne oluyor arkadaşlar? Sıfır tane diyelim. Yani hiç ihtimalimiz yok. Peki yediden küçük pozitif tam sayı olması neler olabilir?
Olabilir.
<clears throat>
bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı.
bir olabilir. iki, üç, dört, beş, altı. Toplam kaç tane? altı tane. Zaten evrensel kümemiz altı değil miydi zarın?
Evet, o zaman o zaman bir.
O zaman evrensel küme eşit oldu. Görebildik mi? Evet, şimdi bununla ilgili bir açıklama yapacağız. Evet, geldik Roza hocamızın bölümüne. Buyurun hocam, sizi bekliyor.
Teşekkür ediyorum hocam. Arkadaşlar, YouTube üzerinden, Instagram, Facebook, Twitter ve Google Plus üzerinden bizleri takip etmeye devam edebilirsiniz. Abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz.